Cemilem uyudu mu?
Ha, uyudu oğlum. İlaçlar uyuduyor ya. Ondan böyle.
Hayırdır oğlum? Çağırdın, konuşalım dedin geldik. Kötü bir şey yok değil mi?
Yok baba yok, Allah'a şükür. Yani senin korktuğun kadar bir şey yok.
Yine de kötü bir durum var zar, ha Veysel'im? Senin zaten pek iyi şeyler söylemiyor.
Ya biliyorum sizi endişelendirdim. Ama benden duyun istedim.
De oğlum o zaman diyeceksin. Yoksa endişenin gavur tarafını yüreğime çökerttireceksin.
Ya işte Cemilem hastaneye kaldırılınca onu muayene ettiler ya işte. Enfeksiyon dediler.
Pelvik enfeksiyon dediler. Başka bir şey demediler değil mi?
Dediler baba. Baba, Cemilem küçükken bir hastalık geçirmiş galiba. Enfeksiyonlu bir hastalık. Kanallar tıkanmış dedi doktor. Çocuğunuz olmayacak dedi bana. Ben de bilin istedim şimdi bilmeden istemeden onu üzecek bir şey söylersiniz, gönlüne uğrarsınız. Benden duyun istedim yani.
Hiç olmayacak değil herhal, ha? İlla ki bir dermanı bulunur.
Yani uğraşmanız lazım dedi işte ama yani meşakkatli bir yol dedi. Dedi işte bir şeyler konuştu.
Sağlık olsun oğlum. Üzülmeyin siz. Yani bir yol yordamı varsa, olacağı varsa biz sizin yanınızdayız. Varımızla yoğumuzla yanınızdayız.
Ben müsaade isteyeyim.
Baba iyi misin?